Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere okul alışverişimi nasıl yaptığımı göstereceğim arkadaşlar. Ben aslında okul alışverişimi birkaç gün oldu yapalı. Evet arkadaşlar, neyse. Şimdi ilk önce hangisinden başlayayım acaba? Kalem tıraş kutusundan başlayayım. Evet arkadaşlar, böyle yeşil fosfor kalem tıraş kutusu, depo alanı bayağı bir büyük arkadaşlar. Böyle yapıyorlar arkadaşlar. Böyle arkadaşlar küçük ve büyük boy var ve bağlayabiliyoruz arkadaşlar. Böyle yeşil fosfor bir kalem tıraş kutusu arkadaşlar. Ve böyle bir silgi arkadaşlar. Çok güzel. Böyle yazıları var. Böyle yuvarlak bir şekil var üzerinde. Ben bu silgiler çok faydalı bir silgi arkadaşlar. Ben bu silgi ne bileyim daha güzel pozuyor arkadaşlar. O yüzden ben bu silgiyi alıyorum. Evet arkadaşlar. Ve böyle bir kalem arkadaşlar. Böyle mavi. Arkadaşlar böyle bir kırmızı kalem. Öğretmenler şundan kullanıyor. Kırmızı kalemden. Ve böyle bir kalem arkadaşlar. Ben bunu açacağım. Şimdi kapağını. Aslında arkadaşlar şunun kapağı hem silgi hem de kalemi bağlayabiliyorsun. Kalem kırılmıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu arkadaşlar böyle bir tükenmez kalem. Bilmiyorum aslında tükeniyor mu tükenmiyor mu. Ben aslında yeni aldım bunu. Çok güzel bir kalem bence. Evet arkadaşlar. Böyle bir cetvel. Yeşil fosfor kalem tıraşımla aynı renk. Böyle arkadaşlar. Çok güzel bence. Ben çok sevdim. Ve böyle bir şey arkadaşlar. Bunu ben kapağını kaybettim arkadaşlar. Neyse. Başımda şişirtmeyeyim. Çok konuşuyorum <laughs> bazen. Neyse arkadaşlar. Böyle bir renkli kalemler arkadaşlar.
Faber-Castell'in arkadaşlar. Çok güzel. Ben bunları çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi bunların farklı farklı renkleri var arkadaşlar. Sarı, yeşil, kahverengi, siyah, kırmızı, turuncu, mavi falan. Ben şimdi o renklerini söyleyip sizin başınıza şişirtmeyeyim yani. Ve arkadaşlar sıra geldi defterleri arkadaşlar. Böyle bir ayıcık var üzerinde, çok tatlış. Ben bunu çok sevdim arkadaşlar. Sanki gidecek getiriyor bizi. Şunlardan başkaları da vardı arkadaşlar. Böyle bir köpek arkadaşlar. Çok, çok güzel. Başkaları da var. Böyle bir fare spor yapıyor <laughs> sanki. Neyse. Biraz komik geliyor bazen bana. Bu da kedi arkadaşlar. Çok tatlı bence. Arkadaşlar. Dersiniz düştü. Ve böyle bir kuş arkadaşlar. Kaykay yapıyor. Evet arkadaşlar, ben videoyu durduracağım. Arkadaşlar geldim. Böyle bir kuş arkadaşlar. Kaykay yapıyor sanki. Şöyle koyayım arkadaşlar. Biraz dağıldı, affedersiniz. Ve işte aynısından. Evet arkadaşlar, neyse. Ve böyle bir arkadaşlar resim yapıyoruz şunlarla. İçerisine böyle. Üzerinde köpek resmi var. Ve son olarak affedersiniz. Böyle bir kalem kutum var arkadaşlar. Aslında bu geçen yılki kalem kutum arkadaşlar. Babam bana yenisini almadı. Neyse arkadaşlar. Böyle. Ben bunu da ama çok seviyorum. Çok tatlış bence. Evet arkadaşlar, son olarak çantamı göstereceğim size. Ben videoyu durdurup çantamı hemen getiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, getirdim. Masada yer yok diye yani bütün yeri kaplamıştı. Okul alışverişindeki yaptığım şeyler. Evet arkadaşlar, bu benim çantam. Kırmızı. Şurası kahverengi. Videoda görünmeyebilir. Ve üzerinde yazılar var. Burası da kahverengi. Evet arkadaşlar, içerisi çok güzel. İki cepli ama arkadaşlar, çok az cebi var. İki cebi. Ben açıyorum şunu arkadaşlar. Affedersiniz. Ya açılsana.
Arkadaşlar ben bunu hemen açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim, açtım. Böyle içerisi yine yazılı. Çok güzel. Şurasında açabilsem çok güzel olur arkadaşlar. Açamıyorum. Ben videoyu durdurup yine geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim ve içerisi böyle bomboş. Karanlık görünebilir arkadaşlar. Çünkü içerisi siyah renk arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar, böyle bir çanta. Affedersiniz, cipleri açık kaldı. Arkası böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğendim tuşuna basın. Beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basın. Ve herhangi bir hasta markaların isterseniz yorum yapabilirsiniz. Ben yorumlarınızı seve seve karşılayacağım arkadaşlar. Lütfen beğenin. Çünkü bu benim ilk videom arkadaşlar. Çocuk videom falan böyle var. Neyse arkadaşlar, şimdi basınca şişmeyin. Sağ olun.